Cumhuriyet Halk Partimizin Biga İlçe Başkanlığı olağan ilçe kongresine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu anlamlı günde partimize değer verip güç kattığınız için, burada bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Kıymetli Cumhuriyet Halk Partililer, değerli misafirlerimiz. Kaybedilmiş bir genel seçimin hemen ardından kazanmak zorunda olduğumuz bir yerel seçimin arifesindeyiz. Bugün partimizin Biga İlçe Kongresi'ni gerçekleştiriyoruz. Kongremizin ilçemize, örgütümüze ve partimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Biz bugünkü kongremizi üzerimizdeki ölü toprağına attığımız yeni hedeflerin, yeni zaferlerin başladığı bir dönemin başlangıcı olarak görüyoruz. Üyelerimizin desteğini sonuna kadar üzerimizde hissediyoruz. Üyelerimiz delege seçimlerimizde iradelerini ortaya koymuş, bütün Biga'mızın bütün mahallelerinde bizlere inanmış ve destek vermiştir. Yepyeni umutlara, yerel seçimde iktidara inanmıştır. Tüm üyelerimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Desteğiniz bizleri onurlandırdı. Çalışma şevkimizi arttırmış ve partimize güç katmıştır. Sorumluluklarımızın bilincindeyiz. Sözlerimizin sonuna kadar arkasındayız. Şimdi sıra bizde. Daha önce ifade etmiştim. Bugün huzurlarınızda tekrar etmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Biga İlçe Başkanı Cemal Mantar olarak yönetim kurulunda birlikte görev yaptığım ilçe yöneticisi arkadaşlarım adına Biga'da, Karabiga'da ve Gümüşçay'da belediye başkan aday adaylarımız adına, kadın kollarımız ve gençlik kollarımız adına söz veriyorum. Bugünden itibaren 31 Mart gününe kadar gece gündüz demeden sıkmadık el, çalmadık kapı, girmedik gönül bırakmayana dek çalışacağız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Biga'da, Karabiga'da ve Gümüşçay'da belediyeleri kazanacağız. İddialıyız. Biz inanıyoruz. Siz de inanın. Partimize, kendinize inanın. Belediye başkan adaylarımıza güvenin. Biga'da tarih yazmak ve yerel iktidara sahip olmak için gelin birlikte çalışalım. Güç verin, destek olun. Emin olun biz bir ve beraber olduğumuzda önümüzde kimse durmayacak. Partimizin kıymetli delegeleri, değerli üyelerimiz, 31 Mart yerel seçimlerinde hedeflerimiz büyük. Bunun için plan ve programlarımız hazır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu memleketin öz evlatlarıyla birlikte yaşadığımız memleketimizin geleceğine talibiz. Bigalı hemşehrilerimizden destek istiyoruz. Biga ilçe merkezimizde genel seçimlerin hemen ardından çalışmaya başladık.
Herkes bilsin ki partimizi ilçemizde birinci parti yapmak, belediyeleri kazanmak ve sözümüzü yere düşürmemek için yılmadan, usanmadan çok çalışacağız. Birbirimize inancımız tamdır. Üyelerimize olan güvenimiz tamdır. Planlı ve programlı şekilde çalışarak kazanmaktan başka bir düşüncemiz yoktur. Partimizin kıymetli delegeleri, değerli misafirler, Bigalı hemşerilerimize verdikleri sözleri tutmayan, en temel ihtiyacımız olan suyu bile doğru düzgün veremeyen, iş bilmezliğin isminin gönül belediyeciliği olduğu bu vasat yerel yönetim anlayışını ilçemiz hak etmiyor. Halkımız seçim dönemi verdiği sözleri unutan değil, gerçek manada sözünün eri, çalışkan bir belediye başkanı bekliyor. Bugün tertemiz bir sayfa açarak başladığımız, birbirimize inandığımız, destek olduğumuz, birlikte mücadele edeceğimiz bu yolun sonu zaferdir. Cumhuriyet Halk Partimizi ilçemizde iktidara taşımak için bugün hep birlikte iktidar ateşini yakıyoruz. Kıymetli hemşehrilerimiz bilsinler ki hiçbir adayımız oy kazanmak için sizlere yalan söylemeyecek. Tutmayacakları namus ve şeref sözleri vermeyecek. Seçildikten sonra sizlerin verdiği yetkiyle maaş oluyor, sizlere hizmet ediyorsa bunun da hesabını vereceklerdir. Kıymetli Cumhuriyet Halk Partililer, değerli hemşehrilerimiz, konuşmalarıma burada son verirken bugüne kadar partimize hizmet etmiş, emek vermiş ve ahirete uğurladığımız büyüklerimizi rahmetle anıyorum. Bugüne kadar her daim yanımda olan eşime, ailelerimize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Partimize hizmet etme yarışında görev alan, sorumluluk sahibi olanlara, seçilmişlerimize görevlerinde başarılar diliyorum. Kongremizi parti içi birlik ve beraberliğimize katkı sunmasını diliyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.